Bu vakitte bazı bilgiler yanlış anlaşılır. Böyle halleri geçmek, atlamak lazımdır. O sekerat halini direkt olarak geçmek, atlamak gerekiyor. Çünkü o bilgiler tehlikeli anlar. Yanlış anlaşılabilir. Kendini bir şey zannedebilirsin. Gördüğün her şeye bir şey, bir nokta, bir mana verebilirsin. Vahdeti vücutçular vardır tasavvufta en tehlikeli olanlar. Vahdeti vücutçular bir noktaya gelirler. Aşk halinden şöyle derler. Bu klima aslında klima değil. Bu Allah'tır. Haşa ve kella. Oturduğun bu halı aslında bir halı değil. Bu halı Allah'tır. Haşa ve kella. Yaratılmış olan Allah'ın kendisi olamaz. Bu kelime adamı gavur eder, kafir eder. Birçoğu daha bu hale gelmeden, vahdeti vücut, o aşk vecd haline gelmeden bile ezberlediği bir takım kelimelerle, okuduğu bazı kitaplarla, tasavvuf ehlinin, tasavvuf ehlinden yaptığı bazı nakillerle ezbercilik yapar, papağanlık yapar ve taklitte bulunur. Ve kafir olur. Klima Allah'tır dersen kafir olursun. Yaratılmış olan bir şey yaratıcının kendisi olamaz. Vahdeti vücut yoktur diyor İmam Rabbani. Bu hali ben de yaşadım diyor. Vahdeti vücuttan bir adım sonra vahdeti şuhuttur. Her şeyde Allah'ı görmek vardır. İşte imanın en yakini budur. Her şeyde Allah'ı göreceksin. Her şey Allah'tır demeyeceksin. O çay bardağı Allah'tır diyemezsin. Su bardağı Allah'tır, peçete Allah'tır diyemezsin. Allah'ı varlığıyla eşitlemiş olursun. Haşa ve kella. Bu küfür olur. Tasavvuf ehlinden bu gibileri duyduğunuz zaman uzaklaşın diyor İmam Rabbani. Böyle anlayışlar için tövbe ve istiğfar etmek lazım gelir diyor. Tasavvuf büyüklerinden İbrahim bin Şeybani Kazvini, Allah ondan razı olsun, diyor ki, fena ve beka bilgileri Allah Teala'nın bir olduğuna halis inananlarda ve ibadetlerini doğru yapanlarda bulunur. Bu fena ve beka, bu manevi vecd halleri ibadetlerini doğru yapacak, Kur'an ve sünnete istisnasız uyacak. Adam hem namaz kılmıyor, hem etrafında elli tane çıplak kız var, hem de diyor ki ben fena ve bekaya erdim, ben Mehdi'yim. bin iki yüz yıl hapis cezası vermişler Mehdi'ye. Ben etrafında bir sürü çıplak kız var. Her bir çıplak kıza on yıl, on altı yıl, on yıl artı. Ne kadar çıplak kız varsa on yıl artı. O çıplak kızlar hala haftada bir avukatın asistanıyım diye bunu ziyaret etmeye devam ediyorlar. Böyle sapkın tarikat liderleriyle, cemaat liderleriyle ve sahte mehdilerden uzak durun. İlmi olmayan insanlardan uzak durun. İlim olmazsa seni istediği gibi şekillendirir. Etrafında boyalı, süslü, çıplak kızları koyar. Parası da vardır. Arkasındaki yastık bile on bin T L'dir. Yaslandığı yastık bile on bin T L. Benim yastıklarım elli T L. Şu andaki fiyatı elli T L. Aramızda böyle bir kalite farkı var.
Ama ona bin iki yüz yılı kilitlediler. Bak biz hala İslam'a hizmet ediyoruz. Düzgün ve doğru bir şekilde elhamdülillah. O ise kafire hizmet ettiği için, inancını, imanını Yahudi'ye sattığı için, Yahudi'ye ajanlık yaptığı için son daha dünyadayken felaket oldu. Dünyadayken büyük bir rezalet. Bu iş sadece dünyadaki bu, rez- bu rezaleti sadece dünyada. Bu işin bir de ahiret yönü var. Saptırdığı, kandırdığı binlerce insan var. Bunların vebali ne olacak? Allah adalet sahibidir. Her şeyin karşılığını görücüdür. Dün bir mesaj geldi. Kardeşim diyor ki hocam TikTok ve Instagram'da bu çıkan kısa Reels videolarında kendinin hoca olduğunu söyleyen birisi çıkmış, diyor ki ben Kur'an'ın tamamını iki defa okudum. Kur'an'da namaz diye bir şey yok, sizi kandırıyorlar. Boşuna namaz kılıyorsunuz. Hoca. Böyle hoca olabilir mi? Hayır. Elinde telefonu olan ve TikTok ya da Insta hesabı olan herkes hoca taklidi yapabilir. Biri der ki namaz yok. Biri der ki hacca gitmeyin boşuna. Araba para yedirmeyin. Umre ya da hac geçersizdir, boştur. Ben Kur'an'ı okudum. Ateist adam ben Kur'an'ı okudum diyor ve din hakkında bazı fetvalar veriyor. Kur'an'ı okudum ve Kur'an'da namaz diye bir şey görmedim diyor. Bakın, bu tür sapkınlar her tarafta var. Hiçbir ilim tahsilinde bulunmamış. Kur'an'ın mealini kendi hocası ya da kendi peygamberi almış, Edip Yüksel mealini açmış, Amerikalı peygamber. Edip Yüksel'in mealini açıyor, okuyor. Namaz diye bir şey yoktur diyor. Bu da çıkmış TikTok videosu çekiyor. Namaz diye bir şey yoktur diyor. Hiçbir ilmi altyapısı olmayan Müslüman kardeşim de diyor ki kafam karıştı hocam. TikTok'taki bir hocadan böyle gördüm. Ya hoca, her gördüğüne hoca denir mi ya? Kafasında bir takke varsa, sakalı yarım metre ise hoca olmuyor o. Bir sürü sahtekar var hoca olduğunu söyleyen. İlmi altyapısı ne? Nerede okumuş? Hangi kitapları devirmiş? Buna bakacaksın. Kur'an'ı okumuşmuş. Ateist klişelerinden biliyorsunuz. Ben Kur'an'ı dört defa okudum, ateist oldum. Her zaman söyledikleri yalandır. Ateistlerde yalan ve iftira helaldir. Ahirete inanmadıkları için hesap vermeyecekler. Güya onlarca. Fakat hepsinin ağzındaki klişe bu. Önüne almak için ben Kur'an'ı okudum zaten diyor. Yalan. Yalan. Saçma sapan Yüzüklerin Efendisi roman serisini bitirmiştir. Bir fantazi hikayesi. Ama Yüzüklerin Efendisi'ni okumaya vakti var. Ama Allah'ın kitabını okumaya vakti yok ateizm. Ve cehenneme doğru koşturup gidiyor. Allah Teala bu insanlara hidayet versin kardeşler. Amin.